Selamünaleyküm arkadaşlar. Benim adım Metin Ayhan. YouTube'da benim YouTube kanalım var. Oradan bir seslenmek istedim. Seçimler yaklaşıyor ve her şeyi görüyoruz. Neler yapılanları, yapanları, yalan dolan işler yapanları, evirip çevirip bir şeyler yapmak için, oy almak için her şeyi yapanları, kendini inkar edenleri görüyoruz. Onun için arkadaşlar biz aklımız var, beynimiz var, kafamız çalışıyor. Hepimiz güzel insanlarız. Türkiye'miz için, Türk bayrağımız için dünyada kimseye ezilmeyeceğiz arkadaşlar. Onun için sizden ricam düşünelim, taşınalım, oylarımızı güzel yere atalım arkadaşlar. Bak, inan çok önemli bu yıl. Bu seçim çok önemli arkadaşlar. Bu seçimin değerini bilelim. Onun için oylarımızı ona göre verelim inşallah. Ya düşünün, biri var. Reis ya, reis. Kurban olduğum reis. Ya insan her gün bir şey yapmak için kıvranıyor. Bizim için kıvranıyor ya. Öbürleri ne yapıyor? Biri böyle diyor, biri öyle diyor, biri diyor. Her gün bir fikir değişiyorlar. Onun için Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı görüyorsunuz. Çok güzel şeyler yapıyor. Her gün adam vallahi uyku değil, canını feda etmiş ya. Biz bu insanı nasıl görmeyiz ya? İnşallah 5000 tane, 100 bin tane oyum olsa ona veririm ya. Onun için arkadaşlar Türk bayrağımız için, Türkiye'miz için, çocuklarımız için lütfen sizden rica ediyorum. İnşallah oylarımızın değerini bilelim. Herkes özgür. Onun için ama düşünmemiz lazım. Düşünelim, taşınalım. Oyumuzu ona göre atalım arkadaşlar. Bu ara bayramımız mübarek olsun. İnşallah Türkiye için, geleceğimiz için Başkan Recep Tayyip Erdoğan diyoruz. Oylarımızı ona atıyoruz. Allah'a emanet olun. Saygılar, sevgiler. YouTube'da da beni takip ederseniz sevinirim.